De baş. Birinciyi ne buldum dedin?
yirmi desimetre küp.
yirmi buldum dedin. Bakalım doğru mu? Litre zaten desimetre küptü. O zaman kırk desimetre küp olarak çevirebiliriz bunu direkt. Bunu da desimetre küpe çevirirsek işimiz bitecek. Santimetre küp desimetre küpe nasıl çevrilir? üç sıfır silerek. Değil mi? üç sıfır sildiğimizde yirmi desimetre küp çıkıyor. Soru neye dönüştü? kırk desimetre küp eksi yirmi desimetre küp. Neye eşit? yirmi desimetre küp eşit. Aferin Cemil. Başka bulabildiğiniz var mı? bir, iki, üç, dörtten. bir bulundu. üç numara da kolay gibi. iki de kolay aslında. dört birazcık. Yo, dört de fena değil. Cemil söyle bulduysan.
Hocam ben ikiyi yirmi sekiz litre buldum.
yirmi sekiz litre buldun. Bakalım yirmi sekiz litre mi? yirmi bin mililitre. Mililitreyi litreye çevirirsek en sondakine çeviriyoruz her zaman. Litreye çevirirsek ne olur? bine bölmemiz lazım. bin mililitre bir litreye eşit çünkü. O zaman bu yirmi litre çıkacak. Değil mi? sekiz desimetre küp zaten desimetre küp litre demek. sekiz litre. İkisini toplarsak yirmi sekiz litre çıkar. Aferin Cemil. üç ve dört kaldı. Onları da yapalım. Her zaman en son ne verdiyse ona çeviriyoruz. Yani burada desimetre küpe çevireceğiz üç numarada herkese. Ondan sonra çıkarma yapacağız. Arada çıkarma işareti olduğu için. Eksi olduğu için. Buldun mu cevabı Cemil? Diğerleri ne alemde bulabiliyorsak diyelim.
Evet hocam.
Biraz bekleyebiliriz. Ya da ısına durun siz. İsmail sen bulabildin mi?
Cemil söyle cevabı.
Hocam ben üçüncüyü doksan desimetre küp buldum.
doksan çıkıyor mu bakalım. iki yüz kırk santimetre küp. Desimetre küpe çevirirken bine bölmemiz gerekir. Değil mi? iki yüz kırk desimetre küpe eşit. Peki yüz elli litre ne demek? yüz elli desimetre küp demek. Yukarıda yazıyor zaten. bir desimetre küp bir litre. O zaman yüz elli litre yüz elli desimetre küp. Bunları birbirinden çıkartırsak iki yüz kırk eksi yüz elli doksan desimetre küp kalacak elimizde. dört numaradayız. dördü bulalım. Söyle Cemil cevabı.
Hocam ben sonuncuyu üç bin iki yüz litre buldum.
üç bin iki yüz litre. Bakalım. bin iki yüz desimetre küp bin iki yüz litre değil mi zaten? Bu tamam.
Evet.
Santilitre. Santilitre ile litre arasında kaç basamak var? İki basamak var. Santilitreden litreye yukarıya doğru çıkıyoruz. Öyle değil mi? Santilitre burada, litre burada. Yani iki sıfır sileceğiz. Santilitre, desilitre, litre olarak ilerliyor bu merdiven. İki basamak yukarıya çıktığımız için iki sıfır sileceğiz. Yani neye dönüşecek? sıfır tam onda iki litreye dönüşecek. Bu ikisini toplarsak sen muhtemelen aşağı iniyor zannettim ve iki sıfır yazdım Cemil.
Evet hocam.
bin iki yüz ile sıfır tam onda ikiyi toplarsak ne olur? bin iki yüz virgül iki olur. Var mı anlaşılmayan bir yer? Burayı geçelim o zaman. Şöyle geçtim. Kimseden ses çıkmadığı için. Altta doğru yanlış ifadeleri var. Onlara bir bakalım. Şöyle bir, iki, üç, dört diyelim yine.
Hangileri doğru, hangileri yanlış? Bakın bakalım. Gene dönüşüm yapmamız gerekecek. Her zaman söylediğimiz gibi bir desimetre küp bir litreye eşit. Bu köprüyü kullanıyoruz her seferinde. İki merdiven arasında geçiş yapmak için. Soldaki hacim ölçü birimi, sağdaki sıvı ölçü birimi. Cemil,
Hocam birinci doğru.
birincisi doğru. Neden? Her desimetre küp aynı zamanda litre demek. Yani beş desimetre küp beş litre demek. Bu doğru bir ifade. Söyle bir tane daha.
Hocam elim havada kalmış.
Tamam, bekleyelim. Şöyle merdivenleri de çizeyim ben. Metre küp, desimetre küp, santimetre küp, milimetre küp. Litre, desilitre, santilitre, mililitre. Cemil,
Hocam iki yanlış.
iki yanlış mı? Bakalım. Köprüye çıkalım. Santimetre küpü desimetre küpe çevirirsek neye dönüşüyor? sıfır virgül sıfır bir desimetre küp. Değil mi? Bine bölmemiz gerekiyor. üç sıfır silmemiz gerekiyor. Bir sıfır buradan sileceğiz. iki de virgül kaydırdık mı? sıfır virgül sıfır bir desimetre küp yapar. Bu da ne demek? sıfır virgül sıfır bir litre demek. Litreden santilitreye buradan görebilirsiniz. Nasıl bir geçiş var. İki basamak aşağı ineceğiz. iki sıfır yazacağız demektir bu. sıfır virgül sıfır bire iki sıfır yazarsam, yani iki basamak büyütürsem nereye gelir virgül? Buraya gelir. Yani bir santilitre çıkıyor. Ama on santilitre demiş. Yanlış burası. Hemen şöyle düzeltelim. Bayağı bir yazı yazdık. Biraz tenhalasın. Yanlış çıktı bu. üç ve dörde bakın.
üç ve dörtten hangisi doğru hangisi yanlış? Cemil buldun mu?
Evet hocam.
Söyle bakalım.
Hocam üç yanlış.
üç yanlış, hemen bakalım. Metreküp litre, desimetre küpe çevirelim hemen. dört bin desimetre küp değil mi? Metreküp desimetre küp arasında burada bir basamak var. O yüzden bin ile çarpmamız lazım. Yani üç sıfır yazmalıyız. dört bin desimetre küp yapar. Her desimetre küp litreye eşit olduğu için dört bin litre demeliydi. dört yüz litre demiş. Yanlış. Dördüncüye bakalım. sekiz bin santimetre küp kaç litre yapar demiş. Gene desimetre küp geçişini kullanabilirsiniz. Santimetre küpü desimetre küpe çevirin. Emir ya da İsmail ikimiz beraber yapalım mı? Ne diyorsunuz? Siz anlamadınız tam galiba. Biraz da geç bağlandınız. Bunu sizle yapalım. Hanginizle yapalım? İsmail ya da Emre. Söyleyeyim bakalım. Sizin mikrofonlar çalışıyor mu? İkisinden de ses yok. Peki Cemil söyle cevabı.
Hocam dört Denizli.
dört Denizli, yani doğru diyorsun.
Ay doğru doğru.
<laughs> Santimetre küpü desimetre küpe çevirirken bakalım buradan santimetre küp burada desimetre küpe çıkacağız. Bir basamak yukarı çıkacağız. Yani üç sıfır silinecek. Sildiğimiz zaman sekiz desimetre küp oluyor. Her desimetre küp litre olduğu için bu da sekiz litreye eşit. Dolayısıyla doğru bir ifade olmuş oluyor. İlerleyelim. Aşağıda verilen ifadeleri büyükten küçüğe sıralayınız demiş. Burada e, bu tarz sorularda ne yapalım demiştik? Her birimi aynı olacak şekilde ayarlamamız lazım. Yani ya hepsini desilitre yapacağız, ya hepsini santimetre küp yapacağız, ya hepsini litre yapacağız. O zaman karar verebiliriz. Kim kimden büyük. Bakın bakalım.
Bulabildin mi Cemil?
Evet hocam.
Söyle bakalım.
Hocam kırk desilitre büyüktür. üç bin santimetre küp büyüktür iki litre.
Evet. Diyorsun. Bakalım. iki litre. Herkesi neye çevirelim? Desilitreye çevirelim mi?
Hocam ben litre yaptım hepsini.
Litreye çevirelim. Tamam. Senin dediğin olsun. iki litre zaten litre. Onu çevirmeye gerek yok. Santimetre küp desimetre küpe çevirirsek litreye dönüşecek. üç sıfır silersek litre oluyor. üç litre. kırk desilitre de litre bir yukarısında olduğu için çevirirken bir sıfır silivereceğiz. dört litre yaptı. O zaman kim büyük? kırk desilitre en büyük. Sonra santimetre küp gelecek. üç bin santimetre küp. En sonunda iki litre gelecek. Aferin sana. Alttaki alttakini yapalım. Buldun mu? Bulduysan söyle. Herkesi desimetre küpe çevirebilirsin. Baştaki zaten desimetre küp. En sondaki santimetre küp, onu desimetre küp yap. Buldun mu? Söyle bulduysan.
Hocam e, dört desimetre küp büyüktür.
Evet.
üç bin santimetre küp büyüktür iki yüz santilitre.
Bakalım.
<clears throat>
Bakalım. dört desimetre küp zaten desimetre küp. Onu çevirmeye gerek yok. üç bin santimetre küp üç sıfır silersem üç desimetre küpe eşit. Santilitre bir yukarıya çıktığında litreye dönüşecek. yirmi litre oluyor. Öyle değil mi? Sen litrede yoksa üç sıfır falan mı sildin? <laughs>
Buyurun hocam.
Litrede diyorum üç sıfır falan mı sildin yoksa? Litreye çevirirken santilitreyi.
yirmi litre çıktı. yirmi litre ne demek? yirmi desimetre küp demek.
Hocam ama e, santilitrenin arasında bir de desilitre var.
Ha pardon, pardon, pardon. Dur, onu düzeltelim. Doğru söyledim. Santilitre, desilitre, ondan sonra litre gelecek. iki sıfır sileceğiz. Doğru. iki desimetre küp olacak. Tamam, şimdi doğru oldu. iki desimetre küp oldu o da. O yüzden dört desimetre küp en büyük, üç bin santimetre küp ortada. iki desimetre küp yani iki yüz santilitre en sonda olacak. Tamam, doğru. Aferin. Evet. Bunu da kapatalım. Diğerine geçelim. Daha yedi dakikamız var. Artık şuna geçebiliriz. Evet, bir nokta sekiz ileri geri yapalım.
Soruyu
Hı.
Problemi çözerek yanıtı ilgili kutucuğa yazınız ve kontrol butonuna basınız.
bir nokta sekiz metreküp zeytinyağını otuz santilitrelik şişelere doldurmak istiyoruz. Kaç tane şişe gerekir demiş. Bakın bakalım. Burada bir fikir ne verebiliriz? Bunu santilitreye bölebileceğimiz şeylere çevirmemiz lazım. Değil mi? Metreküpü ya santilitreye çevireceğiz ya da santilitreyi litreye çevireceğiz. Metreküpü litreye çevireceğiz. Oradan sonra böleceğiz. Öyle de olur. Aynı birime çevirdikten sonra bölmemiz lazım. Çünkü büyük miktardaki zeytinyağını küçük küçük şişelere dolduracağız. O yüzden bölme işlemi gerekli. Nereye çevireceğiniz size kalmış. Birimleri aynı birime çevirin ama. Buldun mu Cemil? Elin havada mı kaldı yoksa?
Yok hocam.
Tamam, bekleyelim biraz.
Hocam
Evet.
cevap cevabı söyleyebilir miyim?
Tabii tabii söyle. Buldum.
altmış olabilir mi?
altmış deneyelim. Emin misin cevabından? Deniyorum. Maalesef. bir nokta sekiz metreküpü desimetre küpe çevirelim. O zaman litre yapmış olacağız zaten. üç sıfır yazmamız gerekir değil mi? Yani üç sıfır bir virgülü kaydıracağız. Sonra iki sıfır yazacağız. bin sekiz yüz desimetre küp yapmaz mı? Metreküpü çevirirken bin ile çarpmış olduk. bin sekiz yüz desimetre küp bin sekiz yüz litre demek. Bu cepte dursun. Santilitreyi litreye çevir. otuz santilitre sıfır tam onda üç litreye eşit. Böyle bölmek zor olacak. O yüzden biz litreyi santilitreye çevirelim. Bu dursun. Şuradaki litreyi santilitreye çevirirken iki sıfır daha yazmam gerekmez mi? bin sekiz yüzdü. Desilitre, santilitre. iki sıfır yazdım. Ne olmuş oldu? yüz seksen bin santilitre olmuş oldu. Bunu neye böleceğiz? otuz santilitreye böleceğiz. Böyle alt alta yazdım. Sadeleştirmek kolay oluyor çünkü. Sıfırları götür. üç ile de on sekizi sadeleştir. altı. altı bin çıktı. altı bin tane şişeye doluyormuş. Var mı anlamadığım bir aşama? bin sekiz yüz desimetre küpe çevirdik. bin sekiz yüz litreye eşit o. Bunun yanına da iki sıfır yazarsak yüz seksen bin santilitreye eşit. otuz santilitrelik e, şişelere dolduracağımız için böldük. altı bin şişe çıktı. Şimdi benimki de yanlış çıkıyormuş bir de. <laughs> Evet. Anlaşılmayan bir yer var mı? Yok herhalde. Diğer soruya geçelim.
Yok hocam.
Tamam. Neden virgüllü sayıyla uğraşmadım? Burada mesela sıfır tam onda üç yazsaydım bölerken burada sıkıntı çıkacaktı. Bizim kafamız virgüllü sayıları bölerken zorlanıyor. O zaman niye uğraşalım onlarla?
Soruyu çözüp bulduğunuz sonucu kutuya yazarak kontrol butonuna basınız.
Ne diyor? Dikdörtgenler prizması şeklindeki deponun ayrıtları iki, üç ve yediymiş. Tam olarak dolduğunda kaç litre su alır? Ya da kaç litre su bulunur içinde demiş. Tam dolduracağız. Yarım, çeyrek, bir bölü üç falan da doldurabilirdi. Tam dolduracağız. İşimiz kolay o yüzden. Ama kenarlar metre, ona dikkat edin. Yani çarpınca ne çıkacak? Metreküp çıkacak.
Cemil buldun mu?
Evet hocam.
Kaç çıktı?
kırk iki bin litre.
kırk iki bin litre çıktı. Bakalım. Metre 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 olduğu için çarpınca metreküp çıkacak dedik. iki çarpı üç çarpı yedinin cevabı kaç çıkar bulalım. iki kere üç altı, altı kere yedi kırk iki.
kırk iki.
kırk iki metreküp çıktı. Desimetre küpe çevirirsek litre oluşacak zaten. kırk ikiyi de bin ile çarparsak kırk iki bin desimetre küp. O zaman kırk iki bin litre diyecek. Bakalım doğru mu? kırk iki bin. Basıyorum. Aferin. <laughs> Doğru çıktı. Şuna bakalım.
Boş bırakılan yerlere uygun sayıları yazıp kontrol butonuna basınız.
Abo bu ne? Buranın fotoğrafını çekin sonra canınız böyle e, keyifli zamanınızda yapın ya. Çok uzun çıkar burası. Zaten vaktimiz de doldu. Çektiniz mi fotoğrafını? Tamam. Arkadaşlar dersimiz burada bitiyor. Ailenize çok selamlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.